Ay, oğlum, ha buraya kadar neden getirdin yaşlı ananı? Evde buluşsaydık ya şaşkolos.
Ben onu kendi dilimden, gözümden sakınırken, elini bile tutmaya kıyamazken, sen nasıl söylersin ya o lafları ona?
Hemen yetiştirdi mi? Pek ağzı sıkıymış maşallah.
Hiçbir şey söylemedi. Konuşmuyor benimle. Kapısına kadar gittim, çıkmadı. Ben hayatımda ilk defa beni seven birini sevdim anne. Öyle 3 ay 5 ay değil ha. 5 yıl falan da değil. 25 yıl. 25 yıldır beni seven bir kadını sevdim anne.
Tamam oğlum dur, sakin ol.
O mu layık değilmiş bana? Neden? Tabakları dört gerekiyor diye mi? Ha? Şu sandalyelere temiz çarşaf seriyor diye mi? Senin mumbar dolmanı yemedi diye mi? Nasıl yaparsın ya? Nasıl kırarsın sen onu ya?
Kırmak istediğimden değil. Seni korumak için. İkinizi birden düşündüğüm için. Mutsuz olurdunuz oğlum. Nasıl karılık edecekti o kız sana? Koynuna bile alamazdın. Konuşturma şimdi beni.
Ya sen ne diyorsun anne ya? Ben onu koynuma almadım. Ben onu kalbime aldım. Kimse dokunamaz ona artık. Gülben'in yeri burada anne.
Ne yapacaksın Esat? Hadi ben titiz kadınım. Beni oturttun onunla aynı sofraya. Hadi ben anladım halinden. Babana, kardeşlerine ne diyeceksin? Hasta bu kız oğlum. Deli bu dediklerinde gururun kırılmayacak mı? Rencide olmayacak mısın? Ha benim güzel oğlum. Baban elini öpsün de başına koysun diye uzattığında o eli gerisin geri çekmek zorunda kalacak. Sen bundan hiç utanmayacak mısın?
Ben bugün utanacağım kadar utanıyorum zaten anne. İyi ki annemsin diyemiyorum. Hayatımda ilk defa utanıyorum senden.
Ya gidersin özür dilersin ya da bu utançla yaşamama izin verirsin. Seçimini yap anne.